La, la, hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, la.
Bir Brawl Stars videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Ee, evet arkadaşlar, videoya like atın yani. Bıktım, Allah belamı versin, bıktım ya. beş kere değil on kere video çıkartmaya çalıştım ya. O zaman videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar. Kaçma, kaçma. İki vuruşta kutuyu kırıyor ya. Keşke bende de olsa. Burada birisi var ama dalacağım. Olsa da olsa da ölmem zaten. O nasıl tekim ya? Gel lan buraya. Sen benim robotumu mu aldın? Ben de seni böyle alırım. Arkadaşlar bu arada size çok güzel bir şey göstereceğim yani. Efsane bir şey yani. Arkadaşlar o zaman durun. O zaman ana hesabımıza geçelim arkadaşlar. Let's go. Geç. Evet arkadaşlar, size efsane şeyi gösteriyorum ve yeni yeni kostümümüz Şeytani Willow. Şeytan Willow yani. Doğru söylemek gerekirse. Ben yani ben şey olarak söylüyorum. Ee, o zaman videomuza başlayalım. Beni hep Kit mit öldürdü.
Yes, I try to get over it.
Ben de onları öldüreceğim birazdan. Willow'la Willow'un yeni kostümünü deneyelim.
I'm not your bog standard villain.
Başla.
Bayağı yine bıktık değil mi arkadaşlar şey videosu da. Brawl Stars yani ya. Şey yapacağız.
I smell suffering, and I like it.
Grand Recapture'ı yarın inşallah yetişecek. Arkadaşlar artık tatilde değiliz biliyorsunuz ki. Okullar açıldığı için akşamın köründe geliyorum ben zaten. O sabahın köründe de ben akşamın köründe diyorum.
Slimy snails and lizard tails!
Arkadaşlar sabahın köründe de diyorum, işte akşamın köründe de.
Beg for mercy.
Gerizekalı otistik. Otistiksin işte, anladın?
Pain dealer, soul stealer.
Tövbe estağfurullah ya. Arkadaşlar ee, ben de ha, saat biri kırk geçe derse giriyoruz. Başlayacağım böyle okula da. biri kırk geçe derse giriyoruz.
Sloppy delights are gonna give you the fright.
Saat altı kırkta çıkıyoruz. Bu ne ya? Gün bitiyor, okula gidiyoruz yani. Okullar yokken rahat rahat yetiştirebiliyordum Grand Recapture'ı da. Şimdi yetiştiremiyorum.
That's close enough.
Öldüm ki. Hakkı rahmetine kavuştu.
I smell suffering, and I like it.
Bence atışı çok iyi ve en iyi şeytan kostümü. En iyi kostüm işte. En iyi bu güncellemenin en iyi kostümü. Atla. Atlasan keşke atlasan da sana bir ulti bas. Ultimi doldurayım öyle atla. Müslüman kardeşim benim. Gel. Korkma korkma. Öldü.
Gave you the cr- I smell suffering, and I like it.
Bana ulti o şey.
Close enough. My minions will find you.
Arkadaşlar ya yapamadım.
Hearing people's fears is music to my ears.
Neyse arkadaşlar yani. Başka bir karakter deneyelim de. Şunu bunu seçek.
I smell suffering, and I like it.
Bunu seçmeyeceğim. Kit seçeceğim.
Making everyone else look good.
Ben Kovboy Billy'e tak. Çok seviyorum bu kostümü.
Yani her gün video geliyor. Bak okullar, bakın arkadaşlar. Okullar açıldı. Okullar açılalı üç gün oldu. Yarın dört gün olacak.
Sorry, got caught up in the moment.
Tamam mı? dört gündür yani üst üste video atıyorum. sekiz gündür atıyorum da okullar açıldığından beri de atıyorum. Allah öldüm ki. Vallahi ölmedim lan.
Ah, finally some rest.
Tövbe ölmedim lan. Tövbe efendim. <laughs> Arkadaşlar bakın gerçekten sizde de oluyordur bu. Yüzde yüz oluyordur. Böyle boşu boşuna ölüyorsunuz ya. Tepenizin tası akıyor. Şu an var ya, burnumdan da gözümden de ağzımdan da dumanlar fışkırıyor.
Sorry, got caught up in the moment.
O kadar sinirlendim ya. Ama bak üstüme gelme gelme. Oğlum kaşınma.
Ah, finally some rest.
Ben kaşınıyorum. Gerçek ben kaşınıyorum. Şimdi birinci oluyorum lan. Hepinizin intikamını almazsam ben gerizekalının önde gideniyim. Hepinizin intikamını alacağım ben. Al, birinci olamazsam gerizekalının önde gideniyim.
Come on, let's get physical.
Kimse gelmesin, bu iki yükü alırım.
Physical.
sekiz bit Allah'ını seveyim.
Mark my claws.
İnternet.
What a catastrophe.
Arkadaşlar bu sayılmıyor. Gerçek sayılmıyor. Gördüğünüz internet çekmiyor. Bu sefer gerçekten gerizekalı olacağım bak. Gerçekten gerizekalı olacağım bu sefer birinci olamazsam. En şerefsiz, en adi köpek ben olacağım.
Oh, did I smell tuna?
Oğlum burada da doğurmazsın beni oyun yani ya. Nerede doğuruyorsun ya? Tüm kaybettiklerimi bir maçta geri alacağım birazdan. Ben Griff'i atlamam kardeş. Griff beni yağ, yağ eder.
Friends forever!
Tamam. Bir tane bile hasar veremeden şey yaptım. Bir tane bile hasar veremeden atladım üstüne. Var ya.
But I'm a cat. Ah, finally some rest.
Gerçekten.
Sinirlendim ya. Bu sefer gerçekten en adi köpek olacağım bak.
Meow. Sorry, got caught up in the moment.
Bu sefer gerçekten köpek olacağım kaybedersem. Bak gelme bak. Kimse gelmesin. Vallahi döverim sizi. Ben şu yükleri alayım da bana bana başka bir şey demeyin. Ben bunu alırım, kaçarım, tamam mı? Benim altı yüküm var mı? Var. Ma. Sanki öldürecek de. Bana sıkarsan bu arada ölürsün. Öldüm ki. Vallahi billahi öldüm.
What a catastrophe.
Kaç maç kaybettim? Benim en yüksek kupam kaç?
Where, where did that small red dot go?
Dedi, ne dedim ben size? En kaybettiğim tüm maçları tek maçta alacağım dedim. Dedim. Bir tane daha atıyorum. Allah belamı versin, birinci olacağım. Vallahi billahi birinci olacağım. Böyle böyle olursa birinci bile olamam ben.
Don't start believing.
Benim üstüme oynuyorlar. Vallahi sinirlendim ya. Eğer bir pus. Bak kaşınma Edgar. Ben kaşınıyorum bir kere. Ben gerçekten ben kaşınıyorum. Tam mıyım işte, alacak kadar güçlü yani. Edgar seri sıkıyor. Ben seri sıkmıyorum ki. Edgar üstüme atlayacak ki ben kaçıyorum o yüzden. Arkadaşlar şey oldu. Orada Edgar olmasaydı ben rahatlıkla birinci olmuştum. Ben o cini atlarsam gene yani cin.
Feline frenzy.
Edgar beni öldürür değil mi? Böyle olur ama. Tamam, ben boşuna aks bastım ama.
Pounce, pounce, pounce.
Böyle yaparım.
Was this ever fun?
Arkadaşlar ama bir şey olmaz. Köpek değilim bence. Kötü. Arkadaşlar videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Bir sinir krizi geçirdiğim bir videonun daha sonuna geldik. Hadi bay bay. Videoya like.